Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber numara yazmaca oynuyoruz. Şu an ilk defa başladığım için buna hiç numara aramadım. O yüzden aklımdan yazacağım. Oyunun adını isteyenler için hemen Baby Iphone For Kids. Böyle okuyabildim. Şimdi aklımdan bir numara yazıyorum. Buradaki bütün sayıları şöyle sırayla yazacağım. Hemen yazıyorum. Bakalım kim çıkacak. Bunları da koyalım. Bakın arkadaşlar. Bu arada arıyoruz. Çok merak ediyorum. Şöyle göstereyim. Köpüş çıktı. Kapattı. Köpüşçü bir şeyler söyledi. Kapattı arkadaşlar. Şimdi şöyle yazacağım. 3, 6, 9, 369, 5, 8, 4, 7. Dakika. Yanlış. Şöyle. Bunları da ters yazalım. Arıyorum. Aranmadı. Arıyoruz arkadaşlar. Çok merak ediyorum kim çıkacak. Tekrar köpüş çıktı. Bu köpüş de bütün numaraları alıyor arkadaşlar. Şimdi bununla deneyeceğim. Şimdi 508 2 8 dur. Arkadaşlar Gökçe kapıya vuruyor. Çok özür dilerim. Ara. Arıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar, kapattı. Oyunun ismini tekrar söylüyorum. Oyun ismi şu. Baby Phone for Kids. Bu oyun böyle, görünüşü böyle. Sizi seviyorum. Çok güzelsiniz. Çok tatlısınız. Bay bay. Yeni videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay. Kapatayım bari. Aa, ha, hayır, hayır, hayır. Tamam. Oldu. Bay bay.